Saçımı ördüm. Günaydın. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Saç örüyoruz. Neden? Bağlamaktan usandım. Topuzdan usandım. Bitireyim de öyle geleyim. Tabii elimi yukarı kaldırmadım. Aşağıdan aşağıdan ördüğüm için bu kadar. Meral de gitti, yatağını kaldırmadı. Aslında ben de toplamadım. Ben toplamadım. Hemen toplasam iyi olur. Akşam kolluklarımı çıkardım. Bunu giydim üşümesin. Üzerime açarsam üşür diye. Bunu giydim. Altını giymemiştim ama onları da şöyle koyayım. Yatak toplama da biraz farklı bu yatak yattığım yerde. Şöyle. İşte bu. Benim yatağım böyle toplandı. Bu sargı bezlerimi görünüyor mu? Yatağımın ayak ucunda. Onları da aslında gece sarmak için de ama üşendim. Uykumu bölmek istemedim. Işığı yakmak gerekiyordu. Odanın ışığı da sıkıntılıydı. Ben de bıraktım. Evet. Böyle. Benim yatağımda dört, bir, iki, iki de orada dört yastık. Gidelim annemin yanına. Çay bardağını değiştir anne, çay koyayım sana. Balkon keyfi yapanlar hem de sabaha kadar. Bir Annenin Hayatı diye bir kanal var. İngiltere'ye gitti, yaşadı, Kıbrıslı bir bayan. Geri geldi, geri gitti, neyse. Balkona bayıldım, yatağı çek yat. Yataklar zaten balkonu bekliyor. Çayımız da kaynadı. Birer çay içelim. Oh, oh, oh. Hemen söndürüyorum seni. Tamam, kızma. Evet. Evet arkadaşlar, söz dinledik. Tavayı koyduk. Isındı. İçine bir yudum su koyacağım. İnşallah atılmaz üstüme. Evet. Böyle topacık topacık olup sağa sola kaçacakmış. Vay vay vay.
Suyu çevirdiğim için döndü. Çok mu koydum görünsün diye, ne yaptım neyse. Sular şimdi oynaşıyorlar böyle. Ortaya gelmiyorlar. Demeyecek ortadaydı. <laughs> Kısayım mı ben bunu artık? Bir kısalım. Ay, vallahi yakacak bizi. Yere atıldı. Yeter artık ya. Bence yeterince ısındı bu yağ. Yağ demişim, su. Ne koysak yapışmayacakmış artık. Evet. Yağımı da böyle koydum. Patates kızartacağım ben şimdi. Evet. Yağımızı da koyduk. Hakikaten ilk hemen böyle salladım ya arkadaşlar. Yağın kızgınlığından pembe olan yerler yapışmadı. Normalde just diye yapışırdı değil mi anne? Çevirirken, evirirken yapışırdı. Yapışmadı. Şu anda bakın. Ben çok sallayamıyorum biliyorsunuz, ameliyatlıyım ama yapışmıyor. Bir yöntem daha öğrendik. Çelik tencere kullanmayı sevmeyen, tefalden vazgeçmeyen ben yeni bir şey öğrendim. Bunu da çelik kullanırız belki. Evet arkadaşlar, uzun arayışların sonunda kızartma kepçemi buldum. Bakın hiç yapışmıyor. Kesinlikle patatesimiz yapışmıyor. Maşallah. Hey maşallah. Evet. Patateslerimi bol büfe ilave ettim arkadaşlar. Bilmeyenler için sosis tarzı, salam tarzı diyebiliriz. Et yani. Konserve et diyebiliriz ya da. Kıbrıslılar bilir. Biz Bolibif markasının böyle size de göstereyim. Bolibif markasını seviyoruz. Akdeniz'in de güzel oluyor ama zıvan çok ağır geliyor artık. En iyisi derler, sevenler onu yer ama ben artık hiçbirini çok fazla yemiyorum. Kızım istiyor, onu alıyorum o kadar. Hiç gereği yok yani benim için. Ee, servisleri açtın mı anneciğim? İki bardağımız burada. Ben de hemen geliyorum.
Benim ölüyor.
Anne sen benim hapımdan içeceksin yemekten sonra, tamam. Benim hapımdan içeceksin.
En korktuğum şey başıma.
Evet arkadaşlar, bugün dondurmamız yoktu. Yine bu defa da muz ve portakalım vardı. Portakal fena alıyordu. O yüzden kenarını kestim. Bu defa tatlandırmak için boğazıma da iyi gelir dedim ve bal koyuyorum. Gördüğünüz gibi müsliyi de koydum. Çok sevdim. Meral'e ortak çıktım. Böyle sabah masadan kalkan balı da buraya kullanıyorum. Hmm, bu kadar yeter sanırım. Her yer sellenen, sellendi. Bulgurumu da yıkayıp koydum arkadaşlar domatesimin içine. İri bulgur. Atıştırmalıklarımız da hazır. Altını azıcık açayım. Biraz kavurayım. Suyunu vereceğim.
Heh, kendilerine önünü der şey gibi, kova gibi dolu derler.
Yine kendine yemek yapmak zorunda kaldın.
Ben sarımsak ezdim de koyuyorum yemeğe de.
Doğrama değil ezme.
Tabağı ince ince doğradım.
Akşam akşam yolda sokaktayım. Neden? Su almaya, sipariş vermeye geldik. Bir hava vursun dedim.
Ben çok şükür sakatlanmam Bir ara basketbol oynarken basketbol oynarken.
Aha, arkama düştüler de. Ay. Ben akım var ya, çarpışarak şey oldu ya. Öyle mi? Biz akımı mı yapmış olduk? Akım akım değil, akıl akıl gel peşime takıl oldu. İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.